Trump en başında ekonomiye çok ciddi etkisi olacağından korkarak ciddiye almadı bu krizi. Senin dediğin gibi bir gripmiş gibi ve bunun çabucak atlatılacağından bahsetti. Zaman içinde yaklaşık iki hafta için iki hafta önce test konusu ve bunun bir pandemik oluşu meselesi nedeniyle özellikle de Batı yakasında Seattle'da artan ölümler nedeniyle daha ciddi bir pozisyona geldi. Fakat halen Trump bu meseleyi bir ekonomik çerçeveden algılıyor. Yani seçilmesine engel olacak, ekonomik gidişatta çok ciddi bir durgunluk yaratacak, bir kriz yaratacak bir mesele olarak görüyor. Yani olayı bir sağlık krizinden çok, bir pandemikten çok bir ekonomik kriz olarak görme eğiliminde ve her ne kadar arkasına hep doktorları, sağlık kurumlarının Temsilcilerini alsa da özel sektörün öneminden, devletin çalışmasının öneminden, hayatın tekrar normale dönmesinin öneminden bahsediyor. Ve genelde halka moral vermeye çalışıyor. Bu atlatılacak diyor. Bazen çok abartıldığını düşünüyorum diyor. Biz güçlü bir ülkeyiz diyor. Ve basın tarafından yeterince empati göstermemekle, yeterince durumun vehametini kavramamakla suçlanıyor.